Hanımlar, lütfen beni can kulağıyla dinleyin. Her gittiğiniz kozmetik mağazasında tek kullanımlık kağıt maskelere elli, yetmiş, yüz lira veriyorsunuz. Ne diyorlar size? Cildi neme doyurur, parlatır, gençleştirir. Açık söylüyorum, kandırılıyorsunuz. Çünkü o pahalı maskelerin sırrı markalarda değil, markette. Marketin Dünya Mutfağı reyonunda duran şeffaf, sert, yuvarlak pirinç kağıtları var ya, işte o. O pahalı hidrojel maskelerin temelinde ne var biliyor musunuz? Nişasta bazlı jel. Peki pirinç kağıdı ne? Saf pirinç nişastası ve su. Yani özünde aynı şey. Korelilerin cam gibi cilt dediği etki var ya, onun ham maddesi burada. Bir paketi yüz liraya satılan maskelerle bir paketiyle onlarca uygulama yapılan bu ürün arasında ciddi bir fark var. Evde ne varsa kullanıyorsunuz. Yeşil çay, süt ya da sadece su, pirinç kağıdını birkaç saniye batırıyorsunuz. O sert kağıt bir anda yumuşuyor, şeffaflaşıyor ve cilde jel gibi yapışıyor. Sonra çıkarıyorsunuz. Cilt daha parlak, daha dolgun, daha canlı. Paranızı çöpe atmıyorsunuz. Reklama değil, akla güveniyorsunuz. Tarifin tüm detaylarını açıklama kısmına bırakıyorum. Deneyin. Sonucu aynada kendiniz görün.